Evet, bak nasıl kar yağıyor, görüyor musun? Önce karın yağdığını bir göstereyim. Harika. Kar eridi. Videosunu çektik. Ve şimdi tekrar kar yağıyor. Merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Ay biraz da perişan görünüyorum ya, kusura bakmayın. Ee, sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki buradasınız. Ee, ben bugün yine arkadaşlarımla beraber çok uzun yürüyüşe gideceğiz. Bugün video çekmek istedim çünkü çok güzel kar yağıyor. Bakalım ne kadar yağacak. İnşallah daha çok yağar. Çünkü kış gelince kar yağması güzel. Kış gelince güzel hava güzel değil. Bol bol kar yağsın. Ve sonra e, güneş gelsin mesela. Bahar geliyor. Yakında bizim beyerlahlarımız da çıkar. Onları da çekerim. Mantar videoları geliyor sonra. E, şey, kuzu göbeği mantarlarımız çıkacak. Ama bugün bu uzun bir yürüyüşte güzel görüntüleri sizinle yine paylaşmak istiyorum. Kar yağıyor arkadaşlar. Kar yağınca insan mutlu oluyor. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz nasıl güzel kar yağıyor. Biraz göstereyim, sonra yine gösteririm. Daha köyümüzden yeni çıktık. Ta şuradaki, şu yukarıdaki dağın tepesine doğru çıkacağız. Harika, yerler beyazlandı. Dün yemyeşildi. Şulos buradan iyi görünüyor.
Von Mitte oder
Önce şulostan önce şunu göstereyim. Bu, bu büyük bidon. Almanlar bunu yere gömüyorlar arkadaşlar, bu görünen. Şimdi buralarda inşaat var.
aber innen
Ee, yağmur suyu doluyor bunun içine. Tuvalete falan kullanıyorlar.
schon mal
Ha, şulos da orada güzel görünüyor.
kurz nachdem er gestorben, haben wir geguckt. Innen ist nichts schon.
Hast du geguckt?
Da wohnt jetzt ein einziger Mann drin, ne?
Şerife Hanım nereye gidiyorsun?
Şuraya şey bakacağım. Samsus Rublun vardı.
Ya şu havada.
Ya olur da bak bu ağaç değil herhalde. Yanlış ağaça geldim. Ay, artık çıkması lazım.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi. Bir de öbür taraftaki kütüğe bakayım.
Hı hı. Gel.
Evet. Nasıl güzel kar, kar yağıyor.
Evet ya.
Evet.
Yarına kadar her yer bembeyaz olur.
İnşallah. Çok güzel kar.
Ya hele şuraya bak ya.
He. Şuna bak. Nasıl kar yağıyor.
Evet.
Öyle. Kar yağıyor arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Kar yağıyor arkadaşlar. Çok mutluyuz.
Ya.
Kar olmayanlara kar gelir inşallah.
Amin. Allah yolunuzu açık etsin. So schön.
Ha şöyle şunun önüne.
Sıcak dikkat et.
Çok güzel termosmuş.
Isıtıyor diyorum ya.
Çok güzel. Hala kar yağıyor. Harika bir hava arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bu daha yukarı böyle bugün tırmanma yapacağız. Çünkü kendimizi biraz yorgun hissediyoruz. Görüyorsunuz yolumuz burada, yoldan arkadaşlarımla beraber bu dağa tırmanacağız. Böyle <clears throat> biraz yorgunluğumuz gitsin. Ay. Böyle tırmanacağız dört elli. Ay çantam düştü. <laughs> Ay çantam düştü. <laughs> Çantam düştü. Ay kendim de düşersem de önemli değil. Şu yukarıda yol var. Oraya kadar tırmanacağız. Biraz vücutumuz açılsın. Verebilir misin çantamı Şatsiri? Dankeschön, gel. Dur çantamı alayım. Böyle çok tehlikeli ama güzel. Siz de beraber çıkar mısınız bizimle? Yoksa kapatayım mı? Vallahi kapatmam lazım. Şurası daha dik. Dört elli yürümem lazım arkadaşlar. Sadece göstereyim dedim. Şöyle. Buradan <laughs> ağaçlardan tutuna tutuna. Ay düşeceğim. Evet üstten yukarı çıkacağız arkadaşlar. Bu çok güzel, çok önemli. Böyle dağa tırmanmak çok harika bir şey. En sevdiğim şey. Böyle üstten yukarı çıkacağız. Şimdi göstereyim. Arkadaşlarım nasıl geliyor. Ben önden gideyim, sizi çekeyim arkadaşlar. So. Evet. Ay harika. Harika, yol aşağıda görünüyor. Ya Pauline, komm Schatzeli. Ya şeydi, buz yok, kaymayız yani. Ay. So. Yukarıya çıkana kadar açık bırakmayın da. Ay. Korkmayın, gelin kızlar, gelin. Ay. Orada çekeyim bir de. Ay, çıktım bayağı ben. Bir yuvarlansak.
Çok gitmeyiz ki.
He, ağaçlar tutar bizi, gitmeyiz zaten. Şöyle az kaldı arkadaşlar. Ben onlara yol açıyorum.
Oh. Kendimi de çekebilsem nasıl çıktığımı. Ay. Ay. Hadi şuraya kadar. Ay. Oh. Bayağı bir yokuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Müthiş bir yokuş, çok güzel. Çok yorgundum, o yüzden arkadaşlarım da kabul etti sağ olsunlar. Dedim bir daha tırmanalım. Bu yorgunluğumuz gitsin. Evet arkadaşlarım, çıktım. Burada bir yol var ve çıktım. Ay çok şükür. Ay çıktık. Ay harika. Arkadaşlarım gelişini göstereyim. Burada bir yol var. Avcı kulübesi var. Eğer burada kaybolsak avcı kulübesine gizleniriz. Müthiş kar yağıyor. Hepsi kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Yürüme maceramızı sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Eğer izlediyseniz, beğendiyseniz teşekkürler. Ay. Çok yokuş, çok. Tam bir dağ. Buradan da çıksan öbür yola gidiyorsun ama buradan çıkamayız çünkü orman sık. Burada orman çalılar bizi yırtar. Burası güzeldi, açıktı. Arkadaşlar buradan çıkabildik. Şimdi bu yola doğru gidiyoruz. Sehr schön, gel. Güzel bir spor oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu, çok. Kar yağıyor, kış. Harika görüntüler, harika doğa görüntüleri sizin için çekiyorum arkadaşlarım. Bak buradan çıktık işte. Aşağıda yol görünmüyor bile. O kadar derin. Buradan aslında şuradan devam çıksak o büyük yola çıkacağız.
Çıkar mı?
Çıkabiliriz. Çıkmaya devam edelim.
Çıkarsak çıkalım.
Tamam çıkalım bir bakayım.
Var mı?
Ama şey olsun, dur ağaçların, şu çam ağaçlarının azı.
Ha, bura açık.
Şura açık, şuradan çıkalım. Evet şuradan çıkalım o büyük yola. En iyisi çıkalım madem çıktık çıktık. Şuradan biraz daha çıkmamız lazım. Ben başlıyorum buradan çıkmaya arkadaşlar. Şöyle. Evet. Harika, bu küçük çam ağaçlarının arasından o yukarıda bir yolumuz var. Bizim oraya çıkarız. Şu da tuz. Hayvanlar için. Pauline, wir gehen weiter. Wir klettern. Gel Zahide. Ve çamların arasından işte yolumuza çıktık.
Du hast dein Messer verloren.
Evet.
Ja.
Hast du gefunden?
Ja.
Danke. Evet arkadaşlar. İşte yolumuz.
Ya biz başardık. Başardık arkadaşlar. Ağaçların, çalıların arasından yolumuza gelmeyi başardık. Ve çok güzel kar yağıyor, görüyorsunuz. Harika. Belki bu videoyu iki bölük yaparım arkadaşlar. Harika oldu. Ay. Ay ay ay, çok güzel. Çekmem lazım, çok güzel.
Olduğumuz yer.
Ay bura nere şimdi biliyor musun? Bir bak.
Yoksa kesinlikle ben burada kaybolurdum yani.
Vallahi ben olmam. Şimdi evi gördüm, bildim neredeyiz.
He, evi gördüm ondan.
Öyle bir dağda, dağa tırmandık, öyle bir yere çıktık. Sis ortalık, hiçbir yer görünmüyor.
Nein.
Evet. Daha kaç kilometre yürüdük? Saatin ne gösteriyor? altı yedi oldu mu?
No. Olmuş mu dersin?
Olmuştur. Bayağı yürüdük. Dağa da tırmandık, koca dağa. Evet. Bir bakalım saatin ne gösteriyor. Kar yağışını biraz çekeyim.
Beş.
beş kilometre yürüdük.
Hı hı.
Aa, azmış.
Tırmandık ya, ondan sana çok geliyor.
Evet, şimdi biraz da beş altı kilometrede evimize var zaten. Bugün yürüyüşümüz demek ki on iki kilometre ya da on bir olacak.
Ya.
Ama yine de çok güzeldi bugün.
Harika harika.
Çok güzel. Şuna bak, inanamıyorum, inanamıyorum. Kar yağıyor. İyi ki de içindeyim. İyi ki de buradayız ya.
Aynen.
İyi ki de Wehingen'e gelmişiz. Bahçeye gitsen Balingen'de bu kar falan yok.
Ya bunu yaşamasın ki güzeldi.
Ya harika.
Türkiye'de ulu dağlarda yaşayarsın.
Ha. Ya Pauline, guck mal, Video.
Ulu'ya gitmemiz lazım.
Hi.
<laughs> Pauline, bist du immer drin? Jetzt bist du Star.
Aha. Asitim.
Ya. Açık mı acaba Zahide?
Bilmiyorum ki, bir küçük lamba var ya orada.
Bak gözlüğüme bak.
Açıktır ya. Full full full.
Gözlüğüm, şapkam hep kar.
<laughs> İyi, ne güzel.
<laughs> Çok güzel yağıyor olsun.
Ya.
Ne kadar güzel. Kışın tadı bu işte. Kış, kış olduğunu buradan biliriz.
Ya.
Çünkü kar yağıyor. Bugün çok çok video çekmek istedim arkadaşlar. Eve bir gideyim, belki iki bölük yaparım. Harika. Çünkü çok çok lapa. Evet, kafeteryaya geldik. Kafelerimiz gelecek arkadaşlar. Kar çok şiddetli yağıyor. Çok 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 güzel. Çok biraz daha çekeceğim sonra. Evet, biz kahvelerimizi içtik arkadaşlar. Şimdi nereden gidelim? Deilingen'den mi gidelim? Bubsheim, Deilingen, Wehingen. Evet.
En güzel Deilingen'den gidelim. Gel.
Tamam, Deilingen'den gidelim.
Aşağıdan gidelim.
Evet, şöyle.
Daha güzel.
Bak hele yüzümü kapattım. Oh, çok güzel kış. Harika. Şimdi şuradan aşağı doğru ineceğiz artık. Hadi atların oradan gidelim, evet.
Atların oradan mı gideceğiz?
At çift, at çiftliğinin oradan eve gideriz. Şuradan gitsek doktor Sefri'nin oradan gidiyoruz. Ama buradan gidek biraz. Arabalar burada ama arabalar gidip geliyor ama dikkatli bir şekilde şuradan aşağı doğru inelim.
I've been wondering. I've been wondering where you lay up.
Kar başlangıcıyla çıktık ve bu kadar kar yağdı. Bütün gün yürüdük.
To where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella, I think I found your glass slipper, baby, baby. Cinderella, I think you found your prince charming in me. Yeah. I don't know much, but, but I do know that I'm feeling you. Hope that one day, maybe, maybe someday you'll be feeling me too.